Yok abi yaptırtacaklar bana arabayı baksana. <laughs> lan oğlum kamera ki bu kim lan? <laughs> Doktor bıyık. Bıyıkların nerede? Bu film ne yaptı? Tazelendim ama şekirt gibi geziyordum. Şekirt şekirt. Şekirt neydi lan? İsmail Şek abi. Aa bu pilav almaya geliyor mu? <laughs> Öyle bir şey mi vardı? Neydi oğlum şaket Sosyal neydi? Yapıştırdıkları bir şeye bak. Niye baba? Niye? Araba mı kalmış? Hakan yarın arabasına doğru. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Kapı böyle açılıyor zaten onu geçti. Debriyaj nerede arabada? Yok. Debriyaj içine göçtü. Araba bu joystick gibi engelli araba. Debriyaj şöyle sallanıyor. Vitesi böyle aldım ya. Araba gidiyor. Gel bir yanıma göstereyim. <laughs> Bir şey daha indi aşağı. Geriye doğru tutuyorum gidiyoruz görüyor musun? Aynalara bakmadan gidiyorum. Ne böyle yani? İleri gidelim. Bunu ileri doğru ittiriyorum bak ayaklarım burada. Görüyor musun gidiyoruz? Böyle bir şeye dönüştü. Hiç mi yüzümüz gülmeyecek? Yok değil var lan bana? Yeter ya yeter. Çakmak. Versene. Ben bu arabayı yakmazsam ananı... Tamam yeter. Yaşamak bana oymuyor bizi kurtar bu garibanlıktan. Herkese merhaba ben Meşin Bahri. Bugün süper zengin bir gün geçiriyorum <laughs> lan. Lan oğlum telefonum necim var lan. Geçin mi? Hedefiniz iz. Lan ne yapıyor? Ya, beni bırakın ben. <laughs> şey bu. <Ulan>. Ezil, <laughs> Ezil ettiniz bizi yeni elit komşularımız. Ricardo Nangolo diçe. Kulübe girdi oğlum bu adam. Biliyorsunuz bu kadar hiç kolay gelmedik. Cam polatin yolar. <laughs> Bugünü süper zengin bir şekilde geçirmeye çalışacağız. Sadece bu ev değil. Ben her şeyi istiyorum. En lüks araçlara binip en lüks yerlerde yemek yiyip en lüks markaları ben Hatırladın mı? Biliyorsunuz ki benim arkamda şirketler yok sağ olsun bir ekibim var bugün de onları paşalar gibi yedireceğim ama ben sponsorsuz hepsi cebimizde. <laughs> Hadi, ya, kalite. Hiç olmuş kara para düşüneceksiniz ama yemin ediyorum Beyazını bulamamışız ki kanka. <laughs> Bu ay evet aç gezeceğim ama bugünü en top seviyeler değişeceğiz Sizi çok fazla şey... <laughs> Çok fazla şey sizi bekliyor videoyu izlerken Beğenirseniz like beğenmezseniz dislike atmayı unutmuyorsunuz <laughs> Kısacası bugün hiçbir şeyin fiyatına bakmadan en uçlarda yaşayacağız Çünkü zamanında saate bakmadan çalıştık <laughs> Bu şekilde bir malikaneyle günümüze başladık buradan çıkarak ne Git alt katı da çek. <laughs> Göbeceğiz zaten. <laughs> Buradan çıkıp sırayla gezeceğiz. parayı bir güzel ezeceğiz. Ezeceğiz. Şimdi havuzda da demek istediğimiz bazı şeyler var. Serdar Başkan Tusunam misin deneyelim. Oo, oo. Herkes yapışsın birbirine Aynı anda zıplıyoruz. Suyun ayarıyla oynuyoruz. Tamam hadi 3 2 1. Oldu mu? Oldu vallahi. Ne de konuş adamlar. Ben süper kahramanım. Ne anlatıyor? Yani, ne anlatıyor? Yine ne met mi içti işte, bu ogoz? Vakit biri mi? <gülüyor> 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 kamera bozuldu ama gitti kamera. Gitti cidden. Video düşüyor yani kamera gitti. Kardeşim kamera çalışıyor da olsa bizi çekmiyor zaten. Mesele atlama mı? Neymiş mesele? Neymiş bak ya bak ya! yapayım. <laughs> mezar taşı hmm. yapalım teklifi Hay. sundu. 30 ne? ne? Hani hayır, biz yapsak adamın bizi ya. tutması lazım. Beyefendi şunu istiyormuş, bize mezar taşı çekecek. Hayır, hayır. havuzdan çıkıyorum birimiz Stephen Hawking gibi kalacağız günün sonunda boynumuzu atlayacak Nereyi dedi. Diyorsun, hadi ya dacı. Yapma gel Allah aşkına bu maçı. Haydi haydi bizim çocuklar. Haydi senize bizim <laughs> çocuklar. Sado beni alıyor. Sado'muz o keyfi. Kusmuyorsun <laughs> ha götüm çalıştır abi. Havuzu götürdür. Kafa mı o o gidiyor. Gitti. Yaptı. Ya. İşte bu. Ya, i̇şte bu. Sadece sana ne diyordum biliyor musun? Ne Bebek yatağı şart. Şimdi tam tersi. Nasıl 69 mu? 3 2 Ooo! Kaldı oğlum. Oo! Aha! E kim ya, Beraber. Hay hay hay. abi nerede? Aramak, furterma çalışmaları sürüyor. İşin içinde Meksika mafyası var aklınızda olsun. Çek attı bana suyun altında. Ha, başla! Ne yapıyor kanka? Oo! oo. Çek kulaklardan. Çek kulaklardan. <laughs> <laughs> Kulak çekme Ve! Ay! kule yapabilir miyiz üst üste? Aynen aynen. Ben yapıyorum. O ne o demek? demek? Ben buradan şunu anlıyorum. Bizim paramız olsa max yaşayacağımız bir hafta. Kaçtı kule. Seydo ben de seni alıyorum. Hadi. Meta taşıyamaz ki. Taşı. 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 Lütfen. Asıl ye. ben taşıyamadım geliyorlar. <laughs> Saldırmam imkansız oğlum. Sedo kaldırsın hepimizi. Evet, evet. yaparım yaparım. Aha. Nasıl anlayacak bir şey yok? O zaman sana denecek tek bir şey var. Ben de <gülüyor> <gülüyor> aldı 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 aldı. Sabit kaldı kal, sabit kal Dur bak. <laughs> Benim boyum yetmiyor. Lan dilimin ışık ne? Aaaa. Abi bu kulübe olmaz yiyemek izni vermezler mi? Ben veriyorum hocam devam. Nefesini tut ben gireceğim atlan hemen seni alacağım. Nefesini tut ve son günü. Ben bütün video şarkı söyleyeceğim. Bugün en mutlu günü. En güzel sen en tatlı günü. Çok, Çok güzel. güzel. Bravo. Abi. Bravo. Bravo. Sakin. Bravo. Sakin. Sakiniz ekip. Çok iyiyiz ekip. Çok iyi. Ekip oradan bakıyor. Al lan GoPro'yu. Gel buraya. Kaçma. <Gülüyor> <Gülüyor> bu kim oğlum? Herkesin kucağına biniyor. Dur <laughs> kanka kafayı vuracağım. Tufi. Ben bir şey göstermek istiyorum. Burada Bekir ve Serdar'a ihtiyacım var abi. Gel. Al beni. Sen de ayaklarımı al. Emredin kraliçem. Kafanın arasında. Abi yapılacak iş değil. Bir hafta secdeye yatmak istiyorum. Tamam sen öyle yap. Ne yapıyor? Geri Bekir böyle bir secde yok. Garda. Yapma oğlum. Yapma oğlum Yapma. Oğlum ne yapıyor bu? Geri zekalı. Konya'dan aldığın alçı Mevlana heykeline benzemez. Beyler bu işin tadı kaçmaya başladı. Helye mi geçecek ya? Malik annemizin havuzundan o bak. Abi bir çoluk çocuk. Çok da güzel bir havuz muydu? Evet, bayağı. Oğlum yeter. Kayıp. Evet, Havada çarpıştılar. lan. Çanakkale'deki mermiler gibi girdi. Onun kedi kokulandım ya. La. Gitmemiz gerekiyor. Heli bekliyor. Gelin biraz evin içine ve aşağıya yukarı katlara bakalım. Bizim değil sonuçta ama insanlar ne hayat yaşıyor bunu görmüş olalım. Bu malikane yani sarı yerde ben eşimle geldim. Çok muhafazakar bir havuzu var. Ağlı ve tuzlu bir yer. Hemen içeri girelim. Ama kanka çok kıslaksın. Havlun yok mu? Hayvan evladı. Kapı böyle sürgülü. Sübhanallah ilk kez gördüm. İçeride büst var ama. Bu şekilde bir salonu var evin gayet ferah. Film ayarına da böyle bir şey tercih. Çatalca'da da vardı bunlarla. Böyle çok değişik bir ev abi. Sen ne diyorsun bu eve? Kanka otursana. Ya evet ya yani, içimden geldi. Abi bebe o. Videoncu değil mi? Dene. Ev sahibi bu videoyu izleyecek adamın kaktüsünü niye biz organımıza boyamıza sokuyoruz? <laughs> dur dur dur. <gülüyor> <gülüyor> Lan deldi <sortu. gülüyor> Yemek masası var burada yemek yiyorsunuz. İstersen orada da yersin yani o ben söyledim. Bu benim var, kendi var, fikrim herhalde. tamam mı? Lan cama Benim çok merak ettiğim bir şey var. Şu storları en tepeye nasıl taktılar? Merdivenle. Buradan tam Buradan oraya atladılar. Yoksa bu sinyor taklacı mı taktı ne bu sinyor taklacı? Sinyor taklacı bu yogumun altına yazdı. Yazar mısın? Oradan atlayıp mı taktı? Bir de emmek hak ettiğin şey bu olmasın dostum. Bence gülme dostum. Bunu buraya nasıl astılar? Anladım. Bu ne çok, çok dokunmayalım büyüğü olabilir arkadaşlar gördüğünüz gibi sıkıntı işler var. Siz de video sonuna kayıtlayarak olayla bir çözmemize yardım Ya bu evde niye ben koşuyorum? Ben bu evde koşmak için mi geldim? Arabaya bak. Siz de birazdan göreceksiniz bomba bir arabayla geziyoruz bugün. Allah'ım <laughs> sürekli şuradan şeye bakalım kameradan. Ne ya? Şu Audi'den bakıyorum ya şöyle bir şey. Audi ne alaka amma? Yapma. Şöyle bir köşe var oturabiliyoruz. Irk bir foto mu abi bu çocuğa biraz gülümse resmini çekeceğiz. Evet. Ev sahibini bu konuda çok zevkini şey yapmadım. Facebook'ta annem paylaşmıştı bunu. Almış kokotlamış buraya asmış. Olmadı abi. Çok <laughs> da Heykel detayları muhteşem gözüküyor. Bir de yukarı kata bakalım. Dur ben geçeyim. Niye ya bir şey anlamadım? Buralarda falan sürekli putperest gibi... Bir kat mı var? Burası 4-5 katlı bir şey arkadaşlar. Biz de göreceğiz şimdi. Kesin tabi eseri. kimse bunları... Yapma. Bekir bir daha bir şeye dokunursan Ben öldürmek zorundayım. Kaka! <laughs> Hamza kurutup bir kızın ayağını yalayamayınca. Ooo! Bunları ben eve koysam Sema beni öldürür. O karikatürleri anlamadım. Gel bakalım biraz gülelim. Ayakkabı uydu sen sen sindirellasın. Ayakkabı olma. Vay anam mizah bu mu beyler. En üst katı çatı katı. Büyük ihtimal Gökhan Türkmen de kalmış burada. Şimdi çatı katın. Evdeki her şey çok değişik malzemeler. Öyle bir de terasımız var karşı manzara. Çok güzel. Düşünsene bu evi almışız. Şu beyi spor teyisi yapmışız. Ne ya uygulandınız? Uygulandınız Tutmasam düşüyordun la kanka. Ne kanki kanka? Yine yaptın lan çok vakit kaybetmeyelim. Helikopter bekliyor çünkü pistte. Hala şaka sananlarınız var <laughs> büyük ihtimal ama yaptı. Biz yapıyoruz. Şıvı mafyatik bir yer ama oturamıyorum şortum ıslak. Neydi o son dediğini söylesene bir not alacağım. <laughs> İlk en alt kattan başlaydık ya şimdi bir daha en alta ineceğiz. Ortaokulda beni Topkapı Sarayı'na götürmüşlerdi daha hızlı gezmiştim. Bitmiyor. Ev bitmiyor yine bir yer bulduk en alt kata inemeden oraya da bakacağım. Orada orman var ya. Adamın evi çok güzel kimin eviyse Allah daha ilerini nasip etsin daha iyi ne istiyorsun sen? her şeyi çok güzel düşünmüşsün de şu tablolar, o kediyi oraya niye alsın bir de buraya bu parayı ödedik kiraladık ama kalmayacağız bile çok yoğun bir program var ama sırf havuzu takılması için birkaç de olsa geçirdik. en alt katımızda normal düz bir yer. siz ne bekliyorsunuz arkadaşlar ne istiyorsunuz abi söyleyin bana bir bahçe daha var bir taraf çiçekli bir tarafta çöl dur, dur baba abi almayın bunu şey Oğlum gelsene. Ha ben çok korkarım. İki adet köpek var birisi uzun bu. Lan bıçak gibi burnu hayvan. İyi günler diliyorum hayırlı. Ben gelemem Gel vallahi. Gel bekir. Vallahi gelemem. Ya asıl <laughs> Yapma. Abi çok korktum. Lan köpek evet, o ses çıkarması lazım sen çıkar. Bizim eğitimli köpeklerdir. Boş köpek almaz bu evin sahibi. Otur. Ne yapıyorsun lan sen beni mi döveceksin? Beni mi bitireceksin? çok dans etme sıkı. kıs kıs kıs. Ya abi ya. Senin köpeği bile aldı bir şey etmiyor. Tüy kıs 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 provokasyonlar. bunlar adı neydi? Neydi? Eğidiler boy boy. Sana ne ben boy lazım? Gel buraya. Aferin oğlum ha. Ya, ya. Göbeğimi yalıyor, ısırıyor. Bak ısırıyor. Hayal yani bir yaşam böyle köpekler, kocaman tamam. ev. Çok güzel, çok beğendim. Maşallah diyoruz. Peki bak burada. Abi, abi bak yapma yapma. Tamam yapma. <laughs> Ya abi yapma sen amına. Yapma yapma tamam. Yapma yap tamam gel gel. Yapmayın yapmayın özür dilerim. Çok kötü bakıyor. alır mısın şu köpeğinizi? Alır mısın köpeğinizi diyor. Git bir de belediyeye bildik abi. bir, bir gezerken terledik şunu yapmadan gitme. Gel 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 aga. Bir tane de ben atlayayım mı be? Atla kamerayla. At kamerayla. Kamerayla. At. Öldürsün seni. Kamerayla sen. atlasın. Hayır. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu Bu Hamsi de olsa galibanın yüzü gülür mü? Bak şöyle hasarlarımız var. Bir de şuradan mermi yemiş 4-5 tane. Görüyor musun göçükleri? Bak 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 burada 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 bak. Tamam biz niye tavşanlar ekspertiz gibi? Bunu kullanıyoruz ve ben bunu tek bir şey için kiraladım. Ciddi de bir para verdim bak. Allah! Yolda giderken zaten yeterince test edeceğiz. Hızlıca hı. çıkıyoruz. Böyle arabamız olur mu lan? Dürüstsen hmm. alma. bütün her şey yanıyor. Bu ne oluyor? Lopark gibi oldu araba. Çek encine diyor. O ne demek? Hmm. Kemer mi var? Kemeri Ama kemerden niye yer bek yansın oğlum? Her şey yanıyor. Noblo <laughs> solladı kanka. Mosagat. Mosal Mosar. <laughs> Bayağı bir sıkıntısı olsa da çok güçlü bir aga. Sesi duyuyorsunuz zaten. Camlar kapalı olmasına rağmen gümbür gümbür. <laughs> de bana ait değil ağaç sahibinin öyle inerken elime ver. Kullanmıyorum, kullandırtmıyorum. İçmeyin. mi? Sakın ola ki düşmeyin. Şu an biz gitmiyor muyuz? İbreyi bir çeksene. <gülüyor> Oğlum Aa. <laughs> yükselmiyor. Ne oluyor? Hayal mi görüyoruz acaba? Bugün zaten en başında normaldeyiz. <laughs> Başka bir şey! Böyle gülüp eğlendiğime bakmıyosun! Helikopterden deli dehşet korkuyorum. O helikopter düşerse benim çocukluğum ölür. Çünkü içinde Troll Osman olacak. Haydi o zaman! deliye gidelim! Arabada bir tane bile müzik açmadık. Sadece şu sesi dinliyoruz, bak. E Ama konumu geçtik. O dönün, dönün. E Oğlum bak, bir kamika kamikazi falan yapmasın. Bir masada göreceğim ha. Tamam geldik abi teşekkürler. Merhabalar. Merhaba, hoş, hoş, bulduk. Kanka bir yan ver. Allah Gördün mü ne dedi? Merhabalar. Ben Mertcan Bağrı mı durdu bu cam amir? Çok oh, korkuyorum kanka. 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 Oğlum bu mu? emin miyiz kanka? Maserati Swap olmasın Bak bak şey sana seni göstereceğim. Abi. Şaka yapıyorsun ya. Bir gün zengin olmak istedim. Şimdi güzel bir 30 dakikalık İstanbul turu yapacağız. Ben bu arada çok korkan bir insanım helikopterde. Hayatımda görmedim yerde. Çok güvenli aletlerde. Motor dursa bile onun kendi dönüş gücü bizi güvenli bir alana indirecek. Ben orada büyük ihtimal halodayı kaçırılma sanız gibi ortada oturacağım. <laughs> Ama alışırsam çok eğlenirim. Lakers şeyi giymiş ya. Çağırıyor başımıza kötü şey çağırıyor. Galatasaray <laughs> stadını da göreceğiz. Tamam bir bir izleyeyim. tanesini indirelim Galatasaray'la birisini alalım. Ben Stada mi? O ya, gibi ama kapıyı açıp oturamıyorum böyle o şeye doğru. <laughs> Onu da yapabilirsin. Efendim? Gerekli yasal izinlerini almamız gerekiyor. Onu yaptıktan sonra kapı açık da uçabiliriz. Kaç bin like yapabiliriz? Bence 200 bin ya. Ya, ya saçma ama. 1 milyon like. 1 <laughs> milyon like o kapıda sarka tamam, sarka gezeceğiz. kemer bağla kemer bak allahım göstermesin youtube türkiye biter diyorlar kaptanım kalkamıyor <laughs> <laughs> kameraya e dikkat et, o camdan çıkmasın tamam Oğlum kalk, kalkmayın oğlum içeriye daha bakıyon lan tamam sakin <laughs> allahım ne olur camı örtsek mi lan yapma yapma hareket et arkama roket taksam uçsam dünyadan uzaya doğru gel gelin melekleri yazan kın tın tın bizden tilki so your life will come Ölüm gelir lan Niye bu kadar yakın geçiyorsun Niye yeah, baba Aman can lan beni bak film, bir şey olmuyor buradan bir şey olmaz herhalde Hayır bir şey bir koysa var ya kafan kopar Tamaz mısın <Gülüyor> ya <Gülüyor> Ya emmişiz ki oğlum. Bu şöyle her gün buna minyon. Yani. Niye laf ediyorsun lan? Bir defa gel kanka. Ama arkadan e. Ay, bir şey konuş. Duyuyor musun ne? şu an benim kulaklar yok. Ben, ben de de daha yapacak şeylerimiz var tabii ki. Buradan hemen zıplayacağız. Ne yan de... dönmeler falan. Biliyoruz oğlum. Biliyor. Hadi doğru alalım. Ya. Hadi ben ödemiyorum. Minibüs sanki. Bindik gidiyor. Masalatını hatırlarsana. Aa Aşkım. Aldı da olsa Maserati de olsa Mazda'yı çok özlüyorum ama yapacak bir şey yok Artık o, yok Normalde zenginler gibi İstinye Park'a gidip orada alışveriş yapacaktık Gucci'den Prada'da Ama akşam oldu helikopter sevdamız batsın bağırma artık. Karnımız deli şekilde aç. Şimdi de lüks bir şekilde akşam yemeğe gidiyoruz. Gece sonunda size büyük bir sürprizim var. Bu video ben neler yaptım inanın kendim bile anlamadım. Tek sıkıntı her şey çok sıkışık oldu. Oraya koştu buraya koştu. Zengin olduğunuzda kafanıza göre bu hayatı yaşıyorsunuz. Biz bir günlüğüne yarın yine Kartal'da uyanacağız. Hemen gidelim yemeğimizi yerken sohbetimize devam edeceğiz. Rahat olun. Nedenim ben senin ya. Oğlum çevirme var. Polisi niye <laughs> göstermiyorsun oğlum? Çek, sen bu, şey, özgün var mı? Ben git polisin orasını burasını çek deme. Bu kim oğlum? Kim bu, bu? lavuk? <laughs> Buyurun. Buyur. Kenan İmirzaloğlu ben nasılsınız? Bekir Vefat Allah emanet ol kendine iyi bak. Abi. Ayrılıyorsun bu kızdan. Tanımıyoruz etmiyoruz ailemize yakışır mı yakışmaz mı? <laughs> Ama zengin oldum işte. Bu akşam tebebi bir yedin ala. Yemekte görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Gördük bugün. Oraya gidip Mis gibi yemeğimizi yiyeceğiz Bir de sürpriz olarak açıklıyorum O köprünün altına bir şey yazdıracağım e. ya. Mezelerimiz de hazırlandı Yemeğimiz çok güzel bir şekilde ilerleyecek Sonra maseratiyi teslim edin Bebe Bak sana ışığı çektim mi sen Orada ışık var, var abi daha ne oldu? Üst kata oldu? çıkalım bakalım ya. Yani. Hadi hadi, hadi hadi hadi. Bugünü güzel başladı güzel bitireceğiz endişe etmeyin. O köprünün altında da bak şimdi ne yazıyor işte. Evet. Meto 2 milyon annemiz ekip TV. <laughs> Yazayım mı kağıda <ki> falan? <laughs> ekip TV diye mi mesela? Anne? Ekip TV bu. bu işte abi. Oradakiler ekip TV. Anneleriyle alakalı. Aynı bana söylesene harbiden ne dedin? Vallahi sıkıntı yok. yok. Sen sanki abi kötü bir şey de, Yok mi? abi niye sözlüyüm <laughs> sen? abi niye sözlüyüm. <laughs> Yazımız da hazır beyler. Abi her gün böyle yapalım ya. Be. Ben aşağı inip mezelere başlıyorum. Yemeği duydular de... <laughs> mı? Hiç sömüsü gibi şey nasıl yiyor? Yemeğimizde gördüğünüz gibi pilav ve etimiz var. Ben biliyorsunuz kamera karşısında bir şey yemeyi sevmiyorum o yüzden yerken Kavuç Tarator. Sevmiyorum diyor direkt ağzına atıyor. Havucu da bulurlar. Mezelerin <laughs> hepsi çok güzel beyler yapış. Bu yeni helikopterden üstten hem de alttan evet, evet. göreceğiz. Aynı günde bu kadar şey beni biraz delirtti. Bana beni bozdu arkadaşlar. Bakkınızı helal edin. Herkese afiyet olsun. Kanka kafa geç köprünün altına yazı yazılacak. Şu ışıltıya parlaklığa baksana. Eylem mi yazdırdın abi bize? Nesibe kim abi nesibe Hocam yanlışlık var galiba. Bütün ekip buraya uzansın uzanarak izleyelim. Gel gel gel. Ne oldu? Mesut Mesut Aha geldi bizim. Geliyor geliyor. Ooo! Kanka! Ya yeter Annenize Annenize gelsin canım kötü, <laughs> <bir> şey <laughs> kötü bir şey adam boğazını aldı ne yaptı oğlum bir şeyimiz arkadaşlar